Herkese selamlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Faturator.com panelimize Hepsiburada entegrasyon ayarlarımızı nasıl yapabiliriz konusu. Daha önce de benzer içerikli videolar çektik fakat tekrar tekrar bu videoları çekmemizin iki ana sebebi: birincisi pazar yerlerinin sürekli kendilerini geliştirmesi ve haliyle tasarımların da değişmesi ve anlattıklarımızın artık geçerli olmuyor olması. Diğer bir konu da entegrasyon firmalarının sürekli kendini geliştirmesi ve videolarda bahsettiğimiz kısımların bir kısmının artık geçerli olmuyor olması. Yani biz anlatıyoruz, üzerinden 6 ay geçmiş, videoyu çektiğimizin üzerinden 6 ay geçmiş. Bu 6 ay üzerinde entegrasyon firması tarafında biz geliştirme yapmışız. Hepsiburada tarafında Hepsiburada geliştirme yapmış. Haliyle günün sonunda videoyu izleyen bir satıcı kafası karışabiliyor. O yüzden bu videoları tekrar tekrar çekiyoruz ki sürekli güncel içerikler paylaşabilelim. Şu anda da 19 Kasım 2023, zaten videoyu paylaşırken de Kasım 2023 olarak paylaşmış olacağım. Videoyu başlamadan önce eğer e-ticaret siteniz yoksa e-commerce e-ticaret sitesini kullanabilirsiniz. Etecommerce.com tam entegre altyapısıyla oluşturulmuş bir e-ticaret altyapısı. Yani aynı zamanda hem e-ticaret siteniz olacak hem de entegrasyon altyapınız olacak. E-ticaret paketinizde, kendinize ait e-ticaret sitenizde aynı zamanda entegrasyon özelliğinde, yani temel amaçlı entegrasyon özelliğini kullanabileceksiniz. Nedir bu temel amaçlı entegrasyon özelliği? En basit örnekle anlatmak gerekirse hem kendinize ait bir e-ticaret siteniz olacak hem de e-ticaret sitenizin panelinde Trendyol'dan gelen siparişlerinizi görebiliyor olacaksınız. Bu şekilde kendi kendimizin ürünün reklamını yaptıktan sonra tekrar video içeriğine geri dönelim. Etecommerce.com adresinde gördüğünüz gibi sitemize ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu sekmeyi kapatıyorum. Faturator.com panelimiz bu şekilde. Sol tarafta API bilgileri başlığı altında pazar yerleri altında hepsiburada.com'u görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Burada üst kısımda bir açıklama var. Burayı daha sonra videoyu durdurup okursunuz ya da sayfaya girip okursunuz. Aşağı doğru iniyoruz. Bakınız burada mağaza adı, mağaza linki, cari kod ve mağaza ID alanları var. Şimdi biz bu alanları, bu bilgileri nereden alacağız? Merchant.hepsiburada.com adresine girdiğimiz zaman bizden bir kullanıcı adı ve şifre istiyor. Biz bilgilerimizi yapıp giriş yap butonuna bastığımız zaman bizi yönlendirdiği sayfa burası. Burası bizim hepsiburada.com mağaza panel sayfamız. Sağ üst tarafta bakınız mağazamızın ismini görüyorsunuz. Buranın üzerine gelip bilgilerim kısmına tıkladığımız zaman bizi yönlendirdiği sayfa burası oluyor. Burada mağazamızın durumu, mağazamızın profili, cari numaramız ve mağaza ID'mizi görüyoruz. Entegrasyon bilgilerimize nereden ulaşıyoruz? Bakınız şurada sol tarafta entegrasyona tıkladığımız zaman yönlendirdiği sayfa burası oluyor. Entegratör bilgilerini şuraya tıkladığımız zaman da yönlendirdiği sayfa burası oluyor. Şimdi biz bu bilgileri alacağız fakat öncelikle yetkilendirme yapmamız gerekiyor. Bakınız alt tarafta entegratörlerim kısmı var.
Hepsiburada.com'da şöyle bir durum söz konusu. Hepsiburada.com'a entegrasyon sağlayabilmek için Hepsiburada.com'un entegrasyon sağlayan kişiye ya da firmaya bir yetki, bir kullanıcı adı vermesi gerekiyor. Yani bunun için Hepsiburada.com'dan izin almanız lazım, yetki almanız lazım. Evet, Hepsiburada.com'un API dokümanları dışarıya açıktır ama isteyen herkes Hepsiburada.com entegrasyon sağlayamaz. Sağlayabilmesi için öncelikle Hepsiburada.com'dan yetki alması gerekiyor. Bunun da sebebi o. Yeni entegratör ekle butonuyla faturatör hesabımızı ekleyeceğiz. Bizim Hepsiburada.com'daki kullanıcı adımız tamentegre_dev. Bakın tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Buradan entegratörü seçeceğiz. Tıklıyoruz. Diyor ki arama yapmak için 3 karakter girin. Girelim. Bakınız tamentegre_dev. Buraya tıklıyoruz. Burası faturatörün kullanıcı adı. Başlangıç tarihi de şu anki tarihi yazdı buraya. 19.11.2023 22.20 tarihini yazdı. Burası ileriye alabilirsiniz bu arada bu tarihi. Buradan da bitiş tarihi var. Opsiyonel demiş. Bu tarihler ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bu tarihler arasında bu entegratöre yetki ver anlamına geliyor. Bu tarihlerin dışındaysa entegratöre yetki vermiyor. Eğer bitiş tarihini girerseniz o tarihe kadar yetki verilir. O tarihten sonra yetki otomatik olarak kaldırılır. Bitiş tarihi vermezseniz sistem olabildiğince gidebildiği yere kadar bu yetkiyi vermeye devam eder. Biz şimdilik bitiş tarihi girmeyelim ve kaydet butonuna basalım. Bakınız burada beklemede yazıyor. Normalde burada aktif yazması lazım. Bunun da sebebi şu. Hepsiburada.com'un bir ön bellek mekanizması var. Bu ön bellek mekanizmasından dolayı yetkiyi veriyor fakat aktif etmiyor. Şu anda şu dakika itibariyle biz bu entegrasyon ayarını yapsak bile hata alacağız. Sorun oluştu uyarısı alacağız. Bunun da sebebi tekrar söylüyorum ön bellek mekanizması ile alakalı. Şimdi ayarımızı yaptık. Daha doğrusu yetkimizi verdik. Hepsiburada tarafından faturatör firmamıza yani Tam Entegre alt dev kullanıcımıza yetkimizi verdik. Şimdi tanımlamamızı yapalım. Nasıl yapıyoruz? Gelelim burada Hepsiburada API bilgileri sayfasına. Mağazamızın adı. Neydi bizim mağazamızın adı? Bakınız bizim mağazamızın adı Test AVM. Burayı geliyoruz. Şöyle yapalım. Ctrl C. Gelelim buraya. Ctrl V. Sonra mağazamızın linki. Tekrar gelelim buraya. Bakınız burada sağ tık kopyala diyelim. Gelelim. Sağ tık yapıştır diyelim. Cari kod tekrar geldik buraya. Sağ tık kopyala geliyoruz. Sağ tık yapıştır diyoruz. Sonra mağaza ID istiyor. Mağaza ID de burası. Bakın buradaki bilgi ile şuradaki bilgi aynıdır. Tekrar geliyoruz buraya. Sağ tıklıyoruz. Yapıştır diyoruz. Durum yani mağazamız aktif mi? Faturatör tarafında aktif mi? Varsayılan bu da şu anlama geliyor. Birden fazla Hepsiburada mağazamız varsa hangisinin öncelikli olacağı anlamına geliyor. Ne demek öncelikli olmak? Herhangi bir siparişle ilgili bir işlem yapacaksak önce göreceğimiz mağaza anlamına geliyor. Faturatör tarafında Önceliklendireceğimiz mağaza anlamına geliyor. Siparişler otomatik paketlensin seçeneği var. Bunun da ne anlama geldiğini söyleyeyim. Bakın paketlenmenin altında iki tane seçenek var. Tek pakette toplansın, ayrı paketlensin şeklinde. Hepsiburada.com'da şöyle bir olay var. Müşteri Hepsiburada.com'dan, yani sizin müşteriniz Hepsiburada.com'dan siparişi geçtiği anda beklemeye alınır. Yani henüz sizin tarafınızdan işleme alınmamış statüsünü alır. Bu ne demek? Bu şu demek: siz işleme alana kadar müşterinin siparişi iptal edebilir anlamına geliyor. Sizin o siparişi işleme almanız lazım. Yani demeniz lazım ki ben bu siparişi göndereceğim. Ben bu siparişi kabul ediyorum, iptal etmeyeceğim demeniz lazım. Buna işleme alma ya da paketleme deniyor. Bunu isterseniz Hepsiburada mağazanızdan manuel de paketleyebilirsiniz. İsterseniz buradan otomatik paketlenmesini de sağlayabilirsiniz. Şimdi burayı ben hayır yaparsam Hepsiburada siparişleriniz faturatöre yansımaz. Ta ki ne zamana kadar? Siz Hepsiburada mağaza panelinizden siparişleri işleme alana kadar, siparişleri paketleyene kadar. Ya da siz burayı dersiniz ki evet ben burada paketleme yapacağım dersiniz. Bir daha Hepsiburada mağazanızdan işlem yapmanıza gerek yok. Faturatör bunu otomatik olarak paketleyip işleme alınır. Peki tek pakette toplansın ne demek? Ayrı paketlensin ne demek? Bu da şu anlama geliyor. Diyelim ki bir müşteri geldi, bir tane kalem aldı, bir tane defter aldı, bir tane de silgi aldı diyelim. Tek bir sipariş numarasında 3 farklı ürün var. 3 farklı kalem ürün var. Bunların hepsini tek pakette toplansın derseniz, yani burayı seçerseniz tek bir gönderi kodu, tek bir barkod oluşur. Ama derseniz ki mesela yine gelelim buraya, bakın ayrı paketlensin diyelim. Müşteriniz geldi, bir tane kitap aldı, bir tane de gitti raf aldı diyelim. Böyle bir durum var. Şimdi kitabın desisi ile rafın desisi farklı olabilir. Bunları ayrı paketlensin diyebilirsiniz. Bu tamamen sizin ürün kategorinizle alakalı. Bunu siz kendiniz ürünlerinize bakarak daha doğru ayırt edebilirsiniz. Ben sadece şu anda anlaşılması açısından bu şekilde örneklendirdim. Şimdilik ben burayı tek pakette toplansın diyorum ve ekle butonuna basıyorum. Kayıt ekleniyor. Onaylıyor musunuz? Evet, onaylıyorum. Bakınız ne diyor? API bilgilerinde sorun var. Tam da beklediğimiz hatayı aldık. Bunun sebebi şu. Burada beklemede yazdığı için bu uyarıyı alıyoruz. Bu tamamen Hepsiburada ile alakalı bir durum. Sayfayı bir yenileyelim bakalım. Aktif olmuş mu? Sayfayı yeniledim. Bakın şu anda aktif olmuş gözüküyor. Tekrar gelelim. Şimdi tekrar ekle diyeceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi ne diyor? API bilgileriniz eklenmiştir. Siparişler sayfasına gitmek için tıklayınız. Eğer siparişlerinizi göremiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz demiş. Bu kadar. Bakınız mevcut mağazalar, test AVM, durum aktif, varsayılan evet, tanımlama tarihi ve mağaza bilgilerimiz. Buraya kadar şu anda yaptığımız işlem hepsiburada.com API bilgilerimizi faturatör.com panelimize tanımlamış olduk. Artık bundan sonra Faturatör ile Hepsiburada entegrasyon süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Hepsiburada siparişlerinizi Faturatör'den takip edebilir ya da faturalarınızı, Hepsiburada faturalarınızı Faturatör üzerinden kesebilirsiniz. Videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.